Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Vakti programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Bu haftaki konuğumuz psikiyatrist ve sinir bilim uzmanı doçent doktor Yalçın Güzelhan. Konumuz ise posttravmatik stres bozukluğu. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp programımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Melisa Hanım. Sizler de hoş geldiniz.
Hocam biliyorsunuz yakın zamanda çok ciddi bir deprem oldu ülkemizde. Çok 6 Şubat sabahı uyandığımızda yani gerek depremi yaşayanlar gerek biz uzaktan da olsak çok ciddi bir travma yaşadık. Onun dışında haberlerde devamlı görüyoruz şiddet, cinayet, kadın cinayetleri ya da tecavüzler, çocuklar ya da işten kaybetme ya da bir yakınımızı kaybetme, bir da geçen haftalarda da işlediğimiz gibi herhangi bir kalp, şeker, tansiyon rahatsızlıkları gibi durumlarda yaşadığımız travma sonrası çok ciddi stres bozuklukları yaşanıyor. Bunlar da toplumumuzun artık %80'ini etkilemeye başladı. İnsanlar bunu kabul etse etmese de keşke herkes ilk etapta kendinin bunun farkına vardığında doktora gidebilse. Gidemeyenler biz ulaşmak için sizin gibi değerli hocalarımızla bu konuları işliyoruz. Hocam bir psikiyatrist olarak, bir sinir bilim uzmanı olarak posttravmatik stres bozukluğu ya da travma nedir? Posttravmatik stres bozukluğu nedir? Nedenleri nedir? Bulguları nedir?
Şimdi Melisa Hanım, posttravmatik stres bozukluğu dünya nüfusunun en önemli sağlık sorunlarından bir tanesi. Neden? Çünkü son 50 yılın içerisinde bu doğal afetlerin sıklığında ve ağırlığında 3 kat artış meydana gelmiştir. Yani küresel ısınmayla birlikte sellerin artı, tabii küresel ısınmadan bağımsız olarak depremlerin de daha sık olduğunu gözlemliyoruz. Yangınların daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani insanlığı çok etkileyen doğal afetlerin son 50 yıl içerisinde arttığıyla ilgili bir sürü makale var. Bu doğal afetlerle birlikte bu afetlerin insanların ruhsal yapılarında ciddi şekilde travmalara ve buna bağlı problemlere neden oluyor. Şimdi posttravmatik stres bozukluğu nedir? Posttravmatik stres bozukluğu insanın, bireyin ruhsal ve bedensel bütünlüğünü ciddi şekilde tehdit eden örseleyici Travmalar, olaylardır. Bu olayların insanın beyindeki biyolojik ve buna bağlı ruhsal yapısında meydana gelen hasar sonucu ortaya çıkan psikolojik ve ruhsal tepkilerine biz posttravmatik stres bozukluğu diyoruz. Bunlara örnek verirsek, işte yeni yaşadığımız Maraş ve Hatay'da yaşadığımız deprem, daha önce 99 yılında yaşadığımız İzmit depremi gibi veya daha yeni yaşadığımız Karadeniz'deki bu haftanın içerisinde yaşadığımız seller gibi, bu felaketler gibi savaşlar, taciz, tecavüz, yangınlar, tehdit edilmeler gibi insanın ruhsal ve bedensel bütünlüğünü hayati derecede tehdit eden örseleyici olayların ortaya çıkardığı psikolojik tepkilere biz posttravmatik stres bozukluğu diyoruz.
İznik depremi, sel felaketi, savaşlar, nükleer santrallerde sızma gibi. Ekonomik nedenler de bunları etkiliyor hocam. Günümüz şartları nedeniyle ister istemez.
Evet, etkiliyor ama posttravmatik stres bozukluğunun sebebi olarak göremeyiz. Sadece ağırlaştırıcı sebep olarak bunu söyleyebiliriz.
Peki hocam bulguları nelerdir posttravmatikte? Yani kim nasıl anlayabilir posttravmatik stres bozukluğu yaşadığını?
Şimdi posttravmatik stres bozukluğunda ne oluyor? Şimdi şu bir insan beyni. Şimdi bu insan beynine baktığımızda biliyorsunuz ben aynı zamanda sinir bilim uzmanıyım, neuroscience uzmanıyım. Yani psikiyatristlik bir uzmanlığım, beyin moleküler biyolojisi, biyolojik yapısı nasıl çalışır? İkinci uzmanlığım. İkisini birlikte bir araya getirdiğimizde çok daha anlamlı anlatımlar ortaya çıkıyor. Şimdi şu insan beynine baktığımızda bu beyin normalde 100 milyar tane sinir hücresi, nöron ve destek hücrelerinden oluşmuş. Bu 100 milyar tane nöron ve destek hücreleri bir araya geldiğinde şöyle ağsı bir yapı ortaya çıkıyor. Yani hepsi birbiriyle kontak kurmuş nöronal network dediğimiz bir yapı ortaya çıkıyor. İşte bu yapı nöronların birbirleri temas ettiği sinaps dediğimiz elektriksel iletinin ve kimyasal iletinin birbirine aktarıldığı sinaptik bölgeler, bu yaşadığımız veya yaşanılan travmalarla, yani doğal afetlerle, yangınla, depremle, selle, tehditle, savaşla bu bağlantılar bozuluyor. Aynen bir insanın bedensel yapısının üzerine nasıl 100 kilo, 200 kilo yük konulduğunda eklemleri, kemikleri veya vücudun diğer organları hasar görüyorsa, ağır stres de beyindeki bu nöronal sistemlerin bağlantısını ve bütünlüğünü bozuyor. Ve bu bozukluk beynin hangi bölgesinde daha çok meydana geliyorsa, örneğin,
Hocam tam onu soracaktım, sözünüzü kestim. İnsanlar stresi sadece psikolojik algılıyor ama posttravmatiğin beyinde neler yaptığını, yani beyinde neler olduğunu soracaktım ki siz cevaplamaya başladınız.
evet.
Devam edin hocam.
Şimdi her insanın beyninin hangi bölgesinin daha çok etkilendiğini önceden kestirme şansımız yok. Beyne baktığımızda şu frontal, prefrontal bölge dediğimiz ön bölge şurası. Bunu başka bir görselde gösterirsek, şu görselde, yani baktığımızda şu alın bölgesi bizim karakterimizden, kişiliğimizden, düşünce yapımızdan sorumlu beyin bölgesi. Eğer kişinin bu bölgedeki o nöronal bağlantıları o olayla çok fazla etkilenir ve hasar görürse düşünce sisteminde bir problem daha çok ön plana çıkar. Ama eğer şurada gördüğümüz şu bölge, limbik yapılar dediğimiz, ki bu limbik yapının içerisinde amigdal çekirdek dediğimiz şu gördüğünüz kırmızıyla görünen yer, bu limbik yapı aynı zamanda otonom sinir sisteminin, yani vücudumuzdaki iç organların kontrol edilen veya edildiği sistem. Aynı zamanda bütün hormonal sistemin kontrol edildiği bölge burası. Hipotalamo-hipofizer bölge ve aynı zamanda otonom sinir sisteminin olduğu bölge. Bu bölge eğer çok etkilenirse kişide duygularla, kaygıyla, korkuyla, tedirginlikle kendini gösteren, buna eşlik eden aynı zamanda burası otonom sinir sisteminin, yani iç organların kontrol merkezinin de olduğu bölge olduğu için bu korku kaygıyla birlikte göğsünde sıkışma, kalbinde çarpıntı, tansiyonun yükselmesi, terleme, elde ayakta titremeler gibi bedensel belirtilerin de olduğu belirtiler ortaya çıkabilir. Yani o yaşanılan olay insanın beyindeki hangi bölgesini daha çok etkilerse ona göre bulgular ortaya çıkar. Ama posttravmatik stres bozukluğu dediğimizde en tipik bulgu Kişi o yaşadığı olayları gün içerisinde yeniden tekrar tekrar yaşaması, ki biz buna flashback diyoruz, geri dönüşler diyoruz. Kişi sanki o depremi yeniden yaşıyor veya o savaş sahnesini yeniden yaşıyor veya o selde sel suyuyla boğuşmayı yeniden yaşıyor ve o yaşantıya tepki olaraktan korku ve paniği yeniden sergiliyor şeklinde kendini gösteren flashbackler en tipik bulgudur. Veya kişi bunu uykularında görür. Yani o yaşadığı travmayı ya gün içerisinde flashbacklerle ya da rüyalarında görür ve korkuyla, panikle uyanmalar vardır. Posttravmatik stres bozukluğunun en tipik bulguları bunlardır. Ama bunun yanında kişilerde aşırı irkilmelere şahit oluruz. Kişiye örneğin posttravmatik stres bozukluğu olan birisine arkadan dokunduğunuzda, yani bir temasta bulunduğunuzda normal insanın verdiğinden kat ve kat fazla irkilmeyle tepki verir. Bir sesle, dokunmayla bir uyarı verdiğinizde tepkileri, irkilmeleri çok fazla olur. Yine posttravmatik stres bozukluklarında kişilerde derealizasyon ve depersonalizasyon dediğimiz bulgular ortaya çıkabilir. Bunlara biz psikiyatride işte disosiyatif bozukluklar dediğimiz böyle şaşkın, sanki dışarıdan kendisini seyrediyormuş gibi bir tablonun ortaya çıktığı bir bulgu ortaya çıkabilir. Kaygı, korku, tedirginlikler ortaya çıkabilir. Öfke patlamaları ortaya çıkabilir. Korkular ortaya çıkabilir. Sıklıkla da posttravmatik stres bozukluklarında bir süre sonra depresyon gelişiyor. Ama biz her yaşadığımız, örneğin bir deprem geçirdik. Şimdi 1999 17 Ağustos depreminden sonra yapılan bir çalışma var. Bu çalışma 3 yıl süreli, yani depremi takip eden 3 yıl içerisinde sürdürülmüş. Bu 3 yılın içerisinde takip edilen kişilerin %15'inde posttravmatik stres bozukluğu gelişmiş. Ama biz depremden, yangından, selden, savaştan, taciz, tecavüzden, tehdit edilmeden sonra ortaya çıkan her tabloya posttravmatik stres bozukluğu diyebilir miyiz? Hayır. Bir defa böyle bir travma, yani insanın ruhsal ve bedensel bütünlüğünü tehdit eden bir travmadan sonra tabii ki her organizma bir tepki verecek. Korku, panik, tedirginlik, huzursuzluk, takıntı, kuruntu yaşayacak. Eğer bu yaşanılan tepkiler bir aydan daha uzun sürerse biz buna posttravmatik stres bozukluğu diyoruz. Bir ayın içerisindekine akut stres bozukluğu diyoruz ve o bir ayın içerisindeki yaşanılan o tedirginlikler, korkular, panikler, huzursuzluklar, üzüntüler ve uyku bozukluklarına biz kolay kolay müdahale etmiyoruz. Yani bir ilaç vermiyoruz. Sadece kişiye destekleyici mahiyette, onun yanında olduğumuzu hissettirici şekilde sosyal destekleri de beraberinde harekete geçirerek onun yanında olduğumuzu hissettiriyoruz. Ama eğer ki bu bulgular, flashbackler, geri dönüşler, yani o yaşadığı travmayı tekrar tekrar yaşamalar bir ayı da geçkin devam etmeye başladığında artık posttravmatik stres bozukluğu söz konusudur ve ona göre tedavi yapmak durumundayız.
Peki daha çok kimlerde görünüyor hocam bunlar? Yani mesela yaşlı ya da genç ya da kadın ya da çocuk ya da genel olarak algıladığımızda.
Şimdi posttravmatik stres bozukluğu daha çok orta erişkinlerde ortaya çıkıyor. Neden? Ve kadınlarda bir kat daha fazla ortaya çıkıyor. Neden orta erişkinlerde? Çünkü orta erişkinlerin posttravmatik stres bozukluğu yaratacak olaylara daha çok maruz kalma olasılıkları daha yüksek. Örneğin savaşa kimler gidiyor? Orta erişkinler gidiyor.
Gidiyor.
Veya madende kimler çalışıyor?
Orta.
Yani tehlikeli işlerde orta erişkinler çalışıyor. Yani polisler, askerler, acil servis çalışanları, itfaiye erleri gibi, yani travma yaratacak olaylara yatkın veyahut da olasılığı yüksek olan meslek grupları daha çok orta erişkinler grubunda olduğu için onlar da fazla görülüyor. Bir de posttravmatik stres bozukluğu yaratan olaylar kadınlarda daha çok kendini ortaya koyuyor. Onların nöral yapılarından, nöral networklerinden veyahut da biyolojik yapılarından dolayı biraz daha yatkınlıklarının olduğunu söyleyebiliyoruz.
Posttravmatik stres bozukluğu hocam psikolojik midir, daha çok biyolojik midir?
Şimdi yani psikoloji dediğimiz olay, tabii ben bir sinir bilimciyim ve aynı zamanda bir psikiyatristim. Aslında psikoloji dediğimiz olay şu gördüğümüz insan beyninin 100 milyar nöronun, yani biraz önce de gösterdik şurada, nöronların elektriksel ve kimyasal işleyişinden başka bir şey değil. Yani psikoloji dediğimiz şey beyindeki moleküler düzeydeki elektriksel ve kimyasal işleyişin dış dünyaya yansımasına biz psikoloji diyoruz. Yani duygular beyindeki şu bölgedeki, yani limbik yapı dediğimiz, bunu isterseniz başka bir görselle göstereyim. Şurada bakın, şu yine bir insan beyni. Şu gördüğümüz bölge, burası bizim limbik yapı dediğimiz hipokampus ve bunun derinindeki şu kırmızıyla gördüğümüz yer amigdal çekirdek ve bunun yanında gyrus cingulinin üzerinde yer alan singular korteks, prefrontal korteks, talamusun ön çekirdeği gibi yapıların bir araya gelmesiyle oluşmuştur limbik yapı. Bu bölge bizim buradaki nöron hücrelerinin görevi bizim duygularımızı, üzüntülerimizi, vesveselerimizi, mutluluğumuzu, huzur hissetmemizi sağlayan yapıdır. Yani aslında duygu, hisler temelde biyolojik bir işleyiş, moleküler düzeyde. Ama şu frontal bölge, şu beyinde gördüğümüz ön bölge, prefrontal bölge dediğimiz buradaki nöronların işleyişine ise düşünce sistematiğinin oluşması, doğru karar alma, doğru kararı sürdürebilme, uygulayabilme yetileri de ön bölgeyle ilgili fonksiyonlardır. Eğer beynin ön bölgesindeki, yani prefrontal bölgedeki nöronlarda bir bozulma olursa, örneğin ölüm meydana gelirse, Alzheimer dediğimiz, demans dediğimiz sağlık sorunları ortaya çıkar. Yani psikoloji dediğimiz olay aslında temelde moleküler düzeydeki nöronal biyolojidir. Posttravmatik stres bozukluğunda yapılan çalışmalarda ne ortaya çıkıyor? Şimdi posttravmatik stres bozukluğu olan hastalarda yine şu görsel üzerinden baktığımızda şu yine bir insan beyni. Şurası frontal bölge, şurası limbik yapılar ve şurada gördüğünüz şu leylak renkte amigdale ve bu amigdalenin bulunduğu bölgeye biz hipokampus diyoruz. Hipokampus oradaki bir yapı. Onun derininde içeride bulunan başka bir nöron grubu, çekirdek diyoruz, amigdale. Bu bölgede post travma sonrası hacımda küçülme meydana geliyor. Positron emission tomografi dediğimiz görüntüsel ve metabolizmayı da aynı zamanda ortaya koyan görüntüleme tekniklerinde biz bu bölgede hacimde küçülme, amigdala bölgesinde ise etkinlikte artış görüyoruz posttravmatik stres bozukluğunda. Yani biyolojik yapıda bir değişiklik ortaya çıkıyor. Tedavi edildiğinde, işte antidepresif veya anksiyolitik ilaçlar verildiğinde veya bilişsel ve davranışçı terapi uygulandığında veya NMDR dediğimiz göz hareketleriyle uygulanan bir psikoterapi tekniği uygulandığında, sonunda yeniden görüntüleme teknikleri uygulandığında yeniden bu hipokampal bölgedeki hacmin normale döndüğü, amigdaledeki artmış olan etkinliğin yeniden normale döndüğünü görüyoruz. Yani yaşanılan olay travma, deprem, yangın, sel, savaş, taciz, tecavüz her neyse ani olaraktan merkezi sinir sisteminin biyolojik yapısı üzerinde bir takım değişikliklere neden oluyor. Bu değişiklikler kendisini psikolojik olarak kabul ettiğimiz bir takım işleyişle dış dünyaya kendisini gösteriyor. Eğer biz o bozulmuş olan biyolojik yapıya yönelik bir tedavi uyguladığımızda, ki NMDR göz hareketleriyle yapılan tedavi bunlardan bir tanesi, ilaçlar. Örneğin biz bir hastaya, yani travma geçirmiş bir hastaya ilaç veriyorsak bunun bir anlamı vardır. Ben o hastanın merkezi sinir sistemine dışarıdan kimyasal bir müdahalede bulunuyorum. Yani olayın biyolojik bir olay olduğunu söyleyebiliyoruz. Travma sonrası beyindeki biyolojik yapıdaki hasarın, moleküler düzeydeki hasarın nerede olduğuyla ilgili dış dünyaya yansımalarla giden psikolojik belirtilerle seyreden bir tablo. Mutlaka buraya bir yandan ilaçlarla, bir yandan psikoterapilerle, bir yandan da sosyal desteklerle müdahale etmek durumundayız. Bunu yapmazsak aynı ayağı kırılmış bir travma sonrası ayağı kırılmış bir insanın kendi haline bırakılması gibi bir bedensel sakatlıkla hayatını sürdüren bir insanın, ruhsal anlamda sakatlanmış bir insanın hayatını sürdürmesi şeklinde kendini gösterir.
Programın sonuna yaklaşırken hocam kıymetli izleyicilerimiz için ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle travma sonrası, daha doğrusu ciddi hayatı tehdit eden travmalardan sonra, depremlerden, yangınlardan, savaşlardan, taciz, tecavüzlerden, ağır tehdit almalardan sonra mutlaka İnsanların psikiyatrik ve psikolojik destek almaları gerekiyor. Eğer bu destekler sosyal desteklerle de desteklenmezse kişilerde bir süre sonra bedensel ve ruhsal belirtilerle süre giden posttravmatik stres bozukluğuna yol açabilir. Bunun için gecikmeden müdahale edilmesi, özellikle de akut stres bozukluğu döneminde ilaçsız olarak o kişilerin yanında olduğumuzu hissettirerekten, ilaç verilmeden bir takım destekleyici psikoterapilerle onlarla birlikte olduğumuzu onlara hissettirerek posttravmatik stres bozukluğu gelişmesini engellemiş oluruz.
Kıymetli izleyiciler, çok değerli hocamızın da bahsettiği gibi yani insan hayatı her an her yerde herhangi bir travmaya maruz kalabiliriz. Çünkü dünya üzerinde yaşıyoruz. Herhangi bir bomba patlayabilir, herhangi bir savaş olabilir ya da bir deprem ya da bir saldırı, herhangi bir şey olduğunda ister istemez hepimiz birer stres, travma sonrası stres yaşamaya adayız. Bunu sakin bir şekilde geçirmemiz için akut döneminde kimse kimseye müdahale etmeden destek olarak, gerek sosyal olarak gerek dinleyerek, ama ne olursa olsun bir psikiyatrist ya da bir psikoloğu görülmemiz gerekli. Eğer bunun süreci var, akut süreç geçti, kronikleştiğinde ise hem psikolojik destek hem ilaç tedavilerle bu süreci geçmemiz gerekli. Yoksa hayatımızda yorgunluk, hastalık, içe kapanıklık ve daha birçok şeylere neden olur. Bunlardan uzak kalmamız için psikiyatri hocalarımızdan destek almamız gerekli. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp çok değerli bilgilerini bizimle paylaştığı için çok teşekkür ederiz. Hocam inşallah başka programlarda tekrar görüşürüz. Yayının tekrarını izlemek isteyenler sosyal medya hesaplarından Sağlık Vakti programının tekrarını izleyebilirler. İnşallah haftaya aynı gün ve saatte çok değerli konu ve konuklarla görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın efendim.